Hem benim de sana bir sürprizim var.
Neymiş?
Senin çok istediğin bir şey.
Vallahi ben pek bir şey anlamadım.
O zaman sabretmek zorundasın baba.
Bir kez daha baba olacaksın. Hem de bir tane değil, iki tane bebeğimiz olacak.
Sen benim mucizemsin. Teşekkür ederim. Gel gel gel. Bak kardeşlerin oluyor gel. Haberin var mı ha?
Ben abim oğlum.
Evet.
Yaşasın.
Çak o zaman. Allah bir dileğimizi daha kabul etti. İç evlerine.